Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları 10. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 3. ünite polinomlar çarpanlara ayırma 1 testini çözeceğiz. Öncelikle sıcak bölgedeki çarpanlara ayırma ile ilgili küçük notlara bir bakalım. Özdeşlikler yardımıyla çarpanlara ayırmada ilk olarak iki kare farkı özdeşliğimiz var. A kare eksi b kare formatında gördüğümüzde a eksi b ve a artı b şeklinde yazabiliyoruz çarpanlara ayırmış halini. Yine tam kare açılımı a artı b'nin karesi varsa birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesidir. Eksi olduğunda sadece şuradaki eksimiz değişiyor. Üçlü olduğunda ise birincinin karesi, ikincinin karesi, üçüncünün karesi. Yine birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, birinci ile üçüncünün çarpımı iki katı, ikinci ile üçüncünün çarpımı iki katı şeklinde yazabiliyoruz. Ya da iki parantezine alınmış haliyle de yazabiliyoruz. Yine iki küp toplamı veya farkı dendiğinde de a küp artı b küpün a artı b çarpı a kare eksi ab artı b kare olduğunu, yine neye benziyor? Tam kare açılımına benziyor ama sadece ikisi yok. A küp eksi b küp olduğunda da a eksi b a kare artı ab artı b kare olduğunu biliyoruz. Yine daha yüksek dereceden de açılımlarına bakabiliriz. Yine tam küp açılımları yapıldığında bakın binom açılımında da bunları biliyoruz zaten. A artı b'nin kübü a küp 3a kare b artı 3ab kare artı b küp şeklinde de yazılabiliyor. Yine burada bakın şurada düzenleme yapılırsa 3ab parantezine alınırsa ve karşıya gönderirse zaten a küp artı b küpün ikinci bir formülü daha elde etmiş oluyoruz. Bakın şurada var zaten bir tane formülümüz a artı b şeklinde. Ama burada a küp artı b küpün yine diğer bir açılımı var. Yine a eksi b'nin küp açılımından da yine aynı işlemi yaparsak bunu da elde edebiliyoruz. Sorularda yine zaten bunlara değineceğiz. Hemen örneklerimize başlayalım. 3 tane ifademiz verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Bakın burada ortak parantez alırsak, x parantezini alırsak x kare var. Bir tanesini aldığımızda x kalır. Burada 3x'in x'ini aldığımızda 3 kalır. X çarpı x artı 3'tür. O zaman bu doğrudur. Yine bakın burada 10'lar ortak. 10 parantezini alırsak 103 eksi 3 kalır. Bu da 10 çarpı 100'den 1000'e eşittir diyor. Evet, bu da doğrudur. Yine a küp artı b çarpı b kareler var. A kareler var. O zaman ortak olarak bakın a kare ortak. B kare b küp b kareler de ortak. O zaman aldığımız zaman sadece burada a kalır. Burada da b kalır. Burada da a kare b kare a artı b diyor. O zaman bu da doğrudur. O zaman 1, 2, 3 E seçeneğinde olacak cevabımız.
Verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Bakın a eksi 2b çarpı c var. 2b eksi a var. Bakın a eksi 2b bu şekliyle yazabilmeniz için eksi parantezini almanız lazım. Eksi 2b eksi a çarpı c deseniz doğru olurdu. Ama burada öyle bir şey yok. O zaman birinci maddemiz yanlıştır. Bakın x eksi 2y var. 2y eksi x var. Bunu şekilde yazabilmeniz için o zaman eksi parantezinde 2y eksi x şeklinde yazmanız lazımdı. Bunu da eksi parantezinde, çünkü bunların da yerleri değişmiş. Eksi c eksi b şeklinde yazabilirsiniz. Eksi ile eksiyi çarptığımızda yine olan eşitlik sağlanır. Bu doğrudur. X eksi 1'in kübü var. 1 eksi x'in kübü var. Bakın tek kuvvet olduğunda bunları ne yapabiliriz? Eksi parantezinde ancak yazabiliriz. 1 eksi x'in kübü şeklinde yazabiliriz. O zaman burası bu şekilde olur. A eksi b var. B eksi a var. Bunu da eksi parantezinde b eksi a şeklinde yazabiliriz. İkisi de eksi olduğu için çarpıldığında buradaki gibi yazılabilir. O zaman bu da doğrudur. 2 ve 3 doğrudur. Cevabımız E seçeneğinde. Verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Bakın gruplandırarak çarpanlara ayırma yapacağız. Bakın şuradaki ve buradakini alırsak, bunu A parantezine alırsak B artı 1 olur. Bunu da eksi parantezine alırsak bu da B artı 1 olur. Yine B artı 1'ler ortak olduğu için B artı 1 parantezini alırsak bakın buradan A kalır. Eksi, bunun önünde de görünmese bile bir çarpanı vardır. Burada bir şey kalmaz demeyeceğiz. Çünkü tekrar çarptığımızda ifadeyi elde edebilmemiz lazım. Bu şekliyle çarpanlar ayrılır. A eksi 1 B artı 1. O zaman buradan doğrudur birinci maddemiz. İkinci maddemizde bakın yine gruplandıracağız. Burada alalım. Bakın burada B parantezini alırsak A eksi C gelir. Burada da D parantezini alırsak eksi C. Evet, D parantezini alalım. Artı D. Buradan eksi C artı A gelir. Zaten A eksi C ile eksi C artı A aynıdır. Buradan A eksi C parantezini alırsak eğer birinci B artı D kalır. Buradan A eksi C diyor. Bakın C eksi A onun eksilisidir. B artı D doğrudur. O zaman bu eşitlik sağlanmaz. Böyle olması için şöyle olması lazım. Eksi parantezinde C eksi A çarpı B artı D yazarsak doğru olur bu. O zaman bu eşitlik sağlanmaz. Yine bakın buradan hemen ortak parantezi alacak olursak şuradan şu ikisini isterseniz ortak parantezi alalım. 2xy var, 6xz var. 2'ler ortak, x'ler ortak aldık. Buradan y kaldı. Buradan da 3z kaldı. Yine bakın şu ikisini de ortak parantezi alalım. Eksi y parantezini alalım. Eksi y parantezini alırsam buradan 3z kalır. Buradan da artı y kalır. Bakalım içeridekiler y artı 3z doğru. O zaman onlar ortaksa 3z artı y parantezini alırsak tekrardan buradan 2x eksi y gelir.
Buradan y artı 3z var. Y eksi 2x demiş. O zaman bu olması için şunun ters işaretlisi olmayan eksi y eksi 2x olması lazımdı. Bu eşitlik o zaman sağlanmaz. Bu da gitti. Yalnız bir cevabımız A seçeneğinde. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Bakın şu ikisini şu ikisini gruplandırarak alırsak x küp parantezini alırsam buradan x artı 1 gelir. Artı bunu da x parantezini alırsam buradan da ne gelir? X kare artı, pardon x kare değil x artı 1 gelir. Yine x artı 1'ler ortak olduğu için parantezi alırsam x küp artı x olur. Burada da yine ortak var. O zaman x artı 1 çarpı bunu da x parantezine aldığımda x kare artı 1 olur. X artı 1 x var. Bir de x kare artı 1 var. O zaman birincisi doğrudur. İkincisine bakarsak bakın şuna parantez yazsak da değişen bir şey olmaz. X artı 1 parantezine alırsak bakın ifadeyi. Birincisinde kare olduğu için bir tanesini aldığımız için x artı 1 kaldı. Bunu da tamamen aldığımızda önündeki 1 kalır. Buradan da x artı 1 çarpı x artı 2 olur. X artı 1 çarpı x artı 2, o zaman bu da doğrudur. Yine burada bakın a artı 1 parantezini alırsak a artı 1 parantezini aldığımızda kare olduğu için buradan bir tane a artı 1 gelir. Buradan da eksi 1 gelir. Tamamen aldığımızda bunlar giderse a artı 1 çarpı a olur. O zaman baktığımızda bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneğinde. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Bakın şu ikisini de x kare parantezine alırsak buradan x eksi 1 gelir. Buradan da parantezde yazarsak x eksi 1 olur. X eksi 1'ler ortak olduğu için x eksi 1 parantezine alırsak bakın birinci taraftan x kare kalır ve buradan da sadece artı 1 kalır. X eksi 1 x kare artı 1, o zaman birincisi doğrudur. Bakın şurada eksi a eksi 3'tür. Eksi parantez önünde de eksi var, artı olacak, ona dikkat edin. A eksi 3 parantezini alırsak burada x kalır. Burada bakın bu eksi ile eksiden dolayı artı y kalır. A eksi 3 x eksi y demiş. Hayır, buradan x artı y olur. O zaman ikincisi yanlıştır. Burada bakın şu ikisinde olur mu ya? Yapmayın. Yapmayın. Hemen silelim. O zaman şu ikisini alalım. Şu ikisini alalım. Bakın burada ne var? Ortak olarak a'lar ortak. O zaman a kare artı b kare kalır burada. Şurada da eksi b parantezini alırsak b kare artı a kare olur. A kare artı b kareler ortak olduğu için a kare artı b kare parantezini alırsak tekrardan a eksi b olur. A eksi b a kare, o zaman bu doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 E seçeneğinde.
A eksi B 4, B artı 2C 6 olduğuna göre bu ifadenin sonucu sorulmuş. Ortak paranteze alacağız. Şöyle ikili ikili isterseniz böyle de gruplayabiliriz. B parantezini alırsak A eksi B olur. Burada da ortak ne var? C'ler var, 2'ler var. 2C parantezini alırsak hemen buradan A eksi B olur. Yine A eksi B'ler ortak olduğu için A eksi B parantezini alırsak B artı 2C olur. Bakın A eksi B'nin sonucu 4 olarak verilmiş. B artı 2C'nin sonucu 6 olarak verilmiş. Ve çarpım durumunda olduğu için bunun sonucu da 24 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. A eksi B 3'müş. B artı 2C de 7 olduğuna göre verilen ifadenin sonucu soruluyor. Bakın şu ikisini gruplandıralım. Bu ikisini gruplandıralım. Hemen bakın A parantezini alırsam A artı 2C kalır. Buradan. Burada ortaklar ne var bunlarda? Burada da ortak eksi B'ler var. Eksi B aldığında buradan 2C kalır. Buradan da A kalır. A artı 2C'ler ortak olduğu için paranteze tekrar alırsak A eksi B olur. Bakın buranın sonucu 3 olarak verilmiş. A artı 2C burada yok. O zaman A artı 2C'yi de buradan elde etmemiz lazım. Hemen yazalım. A eksi B 3'müş. B artı 2C de 7'ymiş. Taraf tarafa toplarsam B'ler gider. A artı 2C'nin de buradan 10 olması gerekir. Buranın da 10 olduğunu gördük. Çarpımın sonucu da 30 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen ifadeyi incelediğimizde x yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Bakın bu ikisini gruplandıralım, bu ikisini gruplandıralım. A kare eksi B kare var. Bunun A eksi B, A artı B olduğunu iki kare farkından biliyoruz. Bakın burada da ortak olarak eksi 2C'ler var. Buradan da B artı A olur. Yine A artı B'ler ortak olduğu için buradan A eksi B, hemen parantezi kapatmayalım. A eksi B eksi 2C olduğunu görmemiz lazım. X çarpı demiş A eksi B eksi 2C demiş. Bakın bu zaten var. O zaman X'in de A artı B olması gerektiğini gördük. Cevabımız A seçeneğinde. Verilen ifadeyi incelediğimizde olduğuna göre diyor A yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? İki tarafta da düzenleme gerekiyor. Öncelikle x'i içeri dağıtırsak bakın xy artı xz artı zy eksi zx eşittir a çarpı. Bakın şunları gruplandırırsak x parantezini alırsam x artı y gelir. Artı bunu da z parantezini alırsam x artı y gelir.
Ve burada bakın A çarpı bunu x artı y parantezini alırsam x artı z olur. Burada bakın düzenleyelim. X, y var. Şunlar ikili ikili gruplandırırsak y parantezini alırsam x artı z gelir. Burada da x parantezini alırsam pardon, x eksi x artı z ile tam bunlar birbirini götürüyor mu zaten? Bunu gruplandırmaya gerek yok. Bu eşitlik sağlandığında bakın x artı z var. Y yok. X artı y var burada fazlalık olarak. Hemen bunu düzenleyelim bakalım. Ya da hiç düzenlemeyelim. X artı z'ler birbirini götürsün. A'yı da burada yalnız bırakalım. X artı y'ye bölelim. Y bölü x artı y şeklinde yazabiliriz. Cevabımız B seçeneğinde. ABC sıfırdan farklı gerçek sayılar olmak üzere ABC AB çarpımına eşitmiş. Diğer ifade A çarpı ABC'ymiş. Buna göre A yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Bakın şurada hemen C parantezini alırsak A artı B artı C olur. Buradan da AB var. Bakın ABC AB eşitmiş. Şunun eşiti AB'miş. O zaman şöyle oldu ifademiz. AB artı C çarpı AB. Bir de ne var? A çarpı ABC var. Buradan AB parantezini alırsak bakın 1 artı C olur. Eşittir A çarpı A çarpı B çarpı C aslında bunlar. Şunlar birbirini götürdüğünde 1 artı C eşittir A çarpı C oldu. Bir de C'ye bölersek her iki tarafı A'nın eşitini bulmuş oluruz. 1 artı C ya da C artı 1 bölü C'dir. Cevabımız C seçeneğinde. Verilen ifadede K yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. İki tarafta yine düzenleme gerekiyor. Bakın bu tarafta A parantezini alırsam A eksi B olur. Burada da C parantezini alırsam A eksi B olur. Yine A eksi B parantezini alırsam buradan da A artı C gelir. Yine bakın buraya bakalım. Burada C parantezini alırsam şöyle ne olur? C parantezini aldığımda A eksi B oldu. Artı burada da B parantezini aldığımda A eksi B oldu. Yine burada bakın K çarpı A eksi B parantezini aldığımda C artı B geldi. A eksi B'ler ortak. Bunlar gitti. K'yı yalnız bırakmak istiyorsam A artı C bölü C artı B'dir. C artı B'yi buraya bölüm olarak gönderdim. A artı C bölü C artı B nerede var? B artı C şeklinde verilmiş. Cevabımız C şıkkında olacak.
İfadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. 3 terimlerin çarpanlara ayırması var burada. Bunu da A, B şeklinde ayıracağız ama eksi olacakmış. Buradan eksi eksi alırsak bakın çarpımları A, B'yi, toplamları da bakın eksi A eksi B'yi veriyor. O zaman yukarıdakilerin çarpanlara ayırmış hali x eksi A çarpı x eksi B'dir. Aşağıda da x parantezini alırsam x eksi A gelir. Bunlar birbirini sadeleştirirse x eksi B bölü x yapar. Nerede var cevabımız? D seçeneğinde olacak. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Bakın paydayı eşitlemek için bunu eksi 1 ile çarparsak yukarısı şöyle olur. X kare artı 5 eksi 6x, aşağısı ise x eksi 5'e dönüştü. Eşittir 14 olur. Hemen buradan bakın yukarısı x kare eksi 6x artı 5 bölü x eksi 5 eşittir 14 oldu. Bakın buranın eksi 1'e eksi 5 olduğunu ve x x şeklinde yazılabileceğini görmemiz lazım. X eksi 1 çarpı x eksi 5 bölü x eksi 5 eşittir 14'ten. Bunlar sadeleşirse x eksi 1 eşittir 14. X de buradan 15 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. A ve B pozitif gerçel sayılar için A kare artı AB eksi 6B kare 0 eşitmiş. Bu eşitlik sağlanıyormuş. Buna göre A artı 2B bölü A eksi B ifadesi sorulmuş. Ben bunu bakın eksi 4B kareye eksi 2B kare şeklinde ayırmak istiyorum. Öncelikle eksi 4B kareyi şöyle yazayım. A karenin yanına alayım. Artı AB eksi 2B kareyi de buraya alayım. Eşittir 0'mış. Burada bakın hemen bunun iki kare farkından A eksi 2B A artı 2B olduğunu görmek lazım. Buradan da B parantezini aldığımda A eksi 2B kalır. Bunu da görmek lazım. A eksi 2B'ler ortak olduğu için paranteze alırsam buradan A artı 2B artı B gelir. Eşittir 0. Buradan bakın A eksi 2B çarpı A artı 3B eşittir 0 geldi. Hemen buradan bakalım. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır diyeceğiz. Oradan A eksi 2B eşittir 0. A artı 3B eşittir 0. Şimdi A ve B pozitif gerçel sayılarsa pozitif iki gerçel sayının toplamı 0 olamayacağı için buradan kök gelmez. Buradan kök gelecek. Buranın A'nın buradan 2B'ye eşit olduğunu gördük. A yerine 2B yazacağız. Buradan 2B yazdığımızda yukarıdan 4B gelir. Aşağısı da B olur. Cevabımız da 4 olur. D seçeneğinde.
Olduğuna göre x kaçtır diyor. Bakın burada yine x, x ve buranın da eksi b'ye eksi 1 bölü a şeklinde çarpımı burayı veriyor. Toplamı da bakın buradaki ifadeyi veriyor. O zaman yukarıdaki ifadenin x eksi b çarpı x eksi 1 bölü a olduğunu görmemiz gerekiyor. Burası da x eksi 1 bölü a'dır. Bunlar birbirini götürürse birinci taraftan x eksi b kalır. İkinci tarafta 2x eksi b artı 3 olur. Eksi b'ler de birbirini götürürse x bu tarafa gelirse x yapar. 3'ü de bu tarafa alırsak eksi 3'tür. X'in cevabı da A seçeneğinde olur. A eşittir 1 bölü B artı 2 olduğuna göre bu ifadenin değeri kaçtır diyor. Bakın şuraya bakarsanız A parantezini alırsanız B artı 2 kalır. Bakın çapraz çarpım yaparsanız A ile B artı 2'nin çarpımının 1 olduğunu görmemiz lazım. Yani demek ki buranın sonucu 1'miş. Yine bakın ne kaldı? B artı 1 eksi 1 bölü A artı 1 kaldı. Şimdi bakın şurada da çok güzel bir şey yapacağız. 1 ile 1'i toplayacağız. B artı 2 eksi 1 bölü A oldu ifademiz. Ve şurada dikkat ederseniz A eşittir 1 bölü B artı 2 idi. Ve bunların yerlerini değiştirirsek bakın bunu buraya bunu bu tarafa alırsak yani B artı 2 de aslında 1 bölü A'ya eşit olur. B artı 2 yerine 1 bölü A yazarsak 1 bölü A eksi 1 bölü A'dan da sonucumuz 0 gelir. Cevabımız C seçeneğinde. Evet, bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Yine videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından beni takip ederek destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.